Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekranda bebek oyuncağı çok kolay, kolay, orta, işte zor ve imkansız seviyede arada farklı olan emojileri bulacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bebek oyuncağından başlayacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar doğru cevap karşınızda. Şimdi herkesin Sonic'ten tanıdığı Eggman'in quizine geçiyoruz. Arkadaşlar ekranı size burada gösteremem. O yüzden şimdi çok kolay quiz'e geçiyoruz. Şimdi sırada Sonic'in kolay seviyede quiz'i var. Arkadaşlar Eggman'in quizini cevabını göstermeyi unutmuşum. Şimdi onu da göstereceğim ve artık Sonic'i de göstereceğim. Şimdi sırada orta seviyede YouTube logoları var. Ve şimdi işte zorluğunda bir quiz'e geçiyoruz. Ve şimdi zor quiz'e geçiyoruz. Arkadaşlar bu sorunun cevabını duyunca çok şaşıracaksınız. Cevap neden o? Çünkü diğerlerine göre içinde daha az su var. Ve şimdi en çok beklenen imkansıza geçiyoruz. Cevap neden o top diyebilirsiniz. Ama diğer topların altına ve o topun altına dikkatli bakın. O topun altında bir tane gölge göreceksiniz.